Sınırlı sorumlu Güneşin Kadınları Bodrum Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi üyeleri Bodrum'da görev yapan basın mensuplarına kooperatifin çalışmalarını anlattı. 2019 Ekim ayında Eczacı Özlem Özdemir'in başkanlığında kurulan Sınırlı Sorumlu Güneşin Kadınları Bodrum Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi, Bodrum'da üretilen yöreye özgü çeşit çeşit ürünleri alıcılarıyla buluşturuyor. 7 kadınla kurulan ve gün geçtikçe üye sayısı artan kooperatif yaklaşık 100 üreticiye ulaştı. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Konacık Mahallesi'ndeki Nilüfer Lokantası'nda ilçede görev yapan basın mensuplarıyla bir araya gelen Güneşin Kadınları çalışmalarını anlattı. Kooperatifin kurucu başkanı Eczacı Özlem Özdemir, proje fikrinin İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e ait olduğunu ifade ederek şöyle dedi.
Onun önderliğinde böyle bir proje hayata geçirildi. Biz de Türkiye'deki yaklaşık 14 değişik ilde kadınlar olarak bu projeyi hayata geçirerek yöremizdeki üretici kadınlarımıza destek vermek adına projeye başladık 2019 Ekim ayında. Bu süreçte yöremizdeki yaklaşık halıdan tutun, zeytin ve zeytin ürünlerine, mandalina, erişte gibi yereldeki ürünlerimizi üreten kadınlarımıza ulaştık. Onların ürettikleri ürünleri pazarla buluşturduk. Akabinde de kendi kooperatifimiz olarak, Bodrum olarak, Güneşin Kadınları Bodrum olarak Bodrum'un marka değerlerine bir vurguda bulunmak istedik. Dedik ki biz Bodrum'da yaşıyoruz. Bodrum'daki ürünlerimizi, yetişen ürünlerimizi öne çıkaralım. Üretici kadınlarımıza bu şekilde destek verelim dedik. Ve tamamen yerelde üretilen ürünler üzerinden devam ettik. Bunlar nedir derseniz en önemli ürünlerden bir tanesi zaten zeytin ve zeytinden ürettiğimiz zeytinyağı, değişik zeytin çeşitleri, sofralarımıza gelen, giren ve aynı zamanda zeytinyağlı sabun. Bu da yine bizim zeytinyağlı sabun mesela yöremizde otantik tekniklerle üretilen, bizim çok eski zamanlardan evlerimizde temizlik malzemesi olarak kullanılan bir üründü ve bunu öne çıkardık. Bu da oldukça ilgi çeken bir ürünümüz. Ürünleri çok değişik organizasyonların olduğu bu festivallerde, yereldeki organizasyonlarda tüketiciyle, tüketici pazarlarında tüketiciyle buluşturuyoruz. Aynı zamanda bir web sayfamız var. Web sayfamız üzerinden de yine internet ortamında tüketici ile yine ürünlerimizi buluşturuyoruz. Amacımız tamamen bir sosyal sorumluluk projesi. Bunun sahada Üreten kadının sahadaki tüm sorunlarına kulak verip onu seslendirmek, duyurmak, ona pazarda destek olup ürünlerinin pazardaki sunumlarında onu güçlendirerek ekonomisini ekonomik anlamda güçlendirip ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla daha ferah, daha güçlü ayakları üzerine basan kadınlar olmaları için destek veriyoruz. Amaç tamamen kadına dair, yani kadının güçlenmesiyle ilgili. Amacımız bu. Yerelde de oldukça geniş kadın kitlelerine, üretici kitlelerine ulaştığımızı düşünüyoruz ve bu yaptığımız bu çalışmada çok keyif alıyoruz aslında. Üretici kadınlarımızın doğal sahadaki tarlalarına, seralarına, halı tezgahında ürettiği halıya kadar onların yanına ulaşıp gidip onlarla gerekli hayatlarındaki sorunlara da dokunmaya, onlara destek olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda yaptığımız işten çok keyif alarak, mutluyuz, keyif alarak yapıyoruz.